Hay dostlar, ben Oyun Kralı. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ama bu birazcık farklı bir Minecraft olacak. Şu an arkamda görmüş olduğunuz gibi petrol falan var. Yani çok değişik bir şey. Ee, bu şekilde Minecraft oynayacağız. Bu arada e, sağ üstte de görmüş olduğunuz gibi zaten harita var. Biyom yazıyor ve gün yazıyor. Ee, bu arada arkadaşlar ben e, birazcık kasıldım. Görmüş olduğunuz gibi hemen hemen bütün görevleri yaptım. Evet, yani yaptım. Ee, o zaman e, zırhımı giyelim. Kalkanımızı takalım. Yemek de alalım. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi e, bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız. Aslında oyunu bitirmek yerine görmüş olduğunuz gibi bütün, bütün çağları atlamaya çalışacağız diyebilirim. Örneğin burada e, generator falan var. End'le alakalı şeyler var mesela. Çok bayağı da bir e, craft eşyası var. Yani anlayacağınız işimiz bayağı bir zor. E, bir sürü çağ var. Oha, burada köy var. Her neyse, bir sürü çağ var. Yani bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız kısacası. Bu ineği öldürsem mi? Öldürdüm. Ee, başlangıçta bize bayağı ama bayağı ama bayağı bu arada e, bize şey verdi. Şey. Bu arada eğer yerde bu şekil şeyler varsa e, onun altında maden vardır demektir. Bu arada petrol çok değişik. Böyle olmasının sebebi arkadaşlar e, şeymiş, yani fışkırmıyormuş. Yani petrol bildiğin de, e, böyle fışkırmış. Benim evimde vardı bunun kovası. Ee, bu arada size evimi de gösteririm. Şimdi saman balyasına gerek yok. Bize bayağı yemek var. Köyler var bu arada.
Vay canına! Ne diyor bu?
Aman Allah'ım, köydeyiz ve köyler mi ol- olmayacak? Oo, demir golem. Allahümme salli. Tamam, aldım ben bunu, aldım. Bu arada yukarıda da canı yazıyor. Bu özellik baya baya işe yarıyor yani, baya iyi.
Ve evet öldü. Ee, demir.
Ah sana pasta.
La bu ne oğlum?
Ehem, tamam. Görmüş olduğunuz gibi zaten normal bir Minecraft değil bu.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin?
Evet. Hem bu arada size evimi göstermeye gideyim. Şu tarafta kalıyor. Bu arada map de var. Yani haberiniz olsun. Kısacası böyle. Bu arada eğer buna, e, bunu daha çok video atmamı istiyorsanız bu tür, bu tarz videolar, hani beğeni atın yeter. Oo bu arada. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi petrolün nereden çıktığını görebiliyorum. Buradan fırlamış petrol. Evet, bu arada petrol bayağı aşağıdan bir fırlamış. Ben bu arada buraya niye indim onu da bilmiyorum. Ama hiç iyi şeyler olmayacak. Bu arada bir tane ok. Vurun birbirimize. Heh tamam. Siz V S atın. O sırada ben de... Hadi oğlum hadi alırsınız. Ben senin koçunum. Alırsın. Helal be. Aldın be. Gerçekten yani iskeletimle gurur duyuyorum resmen. Ee, bu arada ben buradan nasıl çıkacağım? Ee, aa dur, burada maden var. Maden değil, mağara. Ben önüme gelen her şeyi kırıyorum bu arada. Belki lazım olur yani. Nereden biliyoruz? Çok değişik şeyler var. Hop hop hop. Kır bunları, kır bunları, kır bunları, bunları. Hop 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 hop. Allah, benim niye canım gitti? Tamam yukarı çıkalım o zaman.
Oo, son anda var ya, çok son anda oldu. Bu arada evim tam tamına bir metre. O zaman yürüyeceğiz. Ve evet, geldim sonunda. Bu arada evimin camları yok. Nedenini sorun bir. Evet, sorun. Bekliyorum, sorun. Benim, bu arada benim baltam yok.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Hayır. Ya neyse, en azından respawn burada. Ya ne yaptın Creeper?
Sana ne la? Sana ne la?
Ya var ya, Creeper gram umurumda <laughs> değil şu an. Koy koy koy. Benim knife'im nerede Allah için? Heh, tamam. Bittin sen, bittin, bekle. Al. Ne oldu, çok mu iyi oldu? Şuna bak. Benim bayağı bir düzen yapmam lazım. Ya Creeper da zaten duvarı patlatmam. Bir tek burayı patlatmış. Burayı da patlatmış.
Çık amına kodumun gözü çık.
Ya şuna bak. Şimdi beş saat pet, e, burayı sandık düzenleme yapacağım değil mi?
Aynen aynen. Aynen. Yavaş yavaş lan oluyor.
Öyle al bunları. Bir tane daha Creeper gelirse var ya, harbi diyorum. Tak diye vuracağım bir tane.
Ben direkt uyumak istiyorum, tamam mı? Ben hiçbir şey demiyorum. Sadece uyuyacağım ben. Ah tamam. Demirim var mı bari benim? Şunları koy buraya. Şunları da koy. Şunları ısıtacağım. Bunu buraya koy. Bunu şuraya koy. Bu ısıtılmıyor. Başka bir şey var mı? Bu yok, bu da yok, tamam. Ay. Gece, aa, Kızıltaş. Koy bunları da. Bunu ne yapılıyor acaba? Bunu çok merak ediyorum. Bunda mesela zırh yapılıyor mu acaba? Bu ne? Netherite'a benziyor. Koy şuraya, koy koy. Ne var ne yok. Koy bunu da. Bunu buraya. Heh, demirim varmış. Tamam, şu an güzeliz, rahatız. Başka bir şey de yok zaten.
Bakalım şöyle plaka yatış yapılıyor mu acaba bundan? Bundan ne yapılıyor? Buna ne yapıldığını anlayamadım. Koy bunları da şuraya koy. Bunları buraya koy. Bundan ne yapılıyor? Bundan blok yapılıyor mu acaba? Ney? O zaman bakır çağına geçmeye gidelim. Yavaştan şuraya. Şimdi evet, bakır çağına yavaştan. Dur, ne oldu? Bakır yaptık. Şimdi şundan Aa, otuz iki tane istiyor. Tamam. Hemen kasılıp geliyorum o zaman ben. Ve evet arkadaşlar geldim. Ee, şunları toplayalım. Bayağı bir bakır oldu. E, otuz iki tane ve oldu oldu oldu. Ve evet şimdi bunu görevi yaptık. Bundan alalım. Bunları da koyalım yerine. Ve evet, The Bronze Age. Bronze Ingot diyor. Bunu alalım. Sonra buradan bunu nasıl yapacağız? Tamam, bunu bu kolay. Bu direkt sandıktan var. Testere alalım. Bunu böyle yapalım. Bunu şöyle koyalım. Bunu böyle, bunu böyle. Tamam. Evet, bunu yaptık. sekiz tane şey lazım. Tamam. Böyle oluyor mu? Yok, olmuyor. İlla demirle yapacağız yani. Tamam, o zaman şunu. Heh, tamam, bunu böyle. Şunu böyle. Bunu da böyle ve evet oldu. on bir tane. Evet, bunu da yaptım. Bu arada bayağı bir şey veriyor. Bu ne? Oha, bu arada güçlü bir tane kürek de verdi.
Bana bir tane anahtar verdi. Bu anahtar muhtemelen bir yerde işime yarayacaktır. Şu küreği merak ediyorum. Bu kürek ne acaba? Bende niye bu kadar şey var bu arada? Ne işe yaradığını gram anlamadım ama her neyse.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Patates falan filan. O zaman ee, bunları da sandığa koyalım. Şunları buraya koyayım ama. Dur. Ha tamam. Ve evet. Sırada bu kaldı ve altmış dört tane nickel'in. E, o zaman arkadaşlar bunu bir sonraki videoda yaparız. O zaman arkadaşlar e, kendinize çok iyi bakın. Yeni video e, kaç like olsun acaba? Hmm. Yeni video bilmiyorum. Eğer bu video çok sevilirse ve devamı istenirse e, çekebilirim. Evet o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.